Lan nereye kayboldun oğlum ya? Öyle sinirlenip çekip gitmeler falan. Ana, İlker değil mi ya bizim oğlanın arkadaşı? İlker oğlum.
Veysel abi.
Ne haber? Nasılsın?
İyiyim Veysel abi, sağ ol. Sen nasılsın abi?
Ee, iyiyim ya. Ee, şey bir şey soracağım. Ee, sen bugün bizim oğlanı gördün mü buralarda?
Yo, görmedim. Ne oldu ki?
Ha. Yok yok bir şey yok ya öylesine. E, hadi hadi eyvallah.
Görüşürüz abi.
Lan oğlum senin afran tafran kime lan? Ha? Lan insan kayınpederi iş buldu diye evi mi terk eder ya? Lan sanki öyle üniversiteleri, okulları okulları bitirmiş de bir de iş beğenmiyor ya. Hay Allah'ım ya.
Ulan resmen baba kızı ayakta uyuttular beni be. Ya ben zavallı bir insan mıyım? Aciz bir insan mıyım? Ya değilim. Benim bu hayatta hiç kimsenin torpiline ihtiyacım yok. Bu iş yapan değil Latif Baba. Kendi babam olsa hesabını sorarım. Soracağım da.
Nusret Baba haybeye iş yapmaz Latif. Paranın kalan kısmını almadan buradan hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Ulan! Kimin mekanında kime efelik yapıyorsunuz siz ha? Dingil! Ulan akıtırım beyninizin pekmezini, hırt!
Sen efelik görmemişsin Latif!
Şakamız yok. Öde Nusret Baba'nın parasını, elimizden bir kaza çıkmadan kapansın mevzu.
Ulan işi tam yaptınız da mı parayı tam istiyorsunuz? Sizin raconunuz bu mu lan?
Varsa bir derdin Nusret Baba'ya söylersin. Şimdi tahsilatı yap. Haydi!
Nusret Baba dediğin adamın daha düne kadar giyecek donu yoktu lan üstünde. Açlıktan ağzı kokuyordu. Ben elinden tutmasaydım sürünürdü şimdi o köşe başlarında.
Latif! Kapı hesabı. Yoksa adamın adamına sıkacak. Haydi!
Baba kurban olayım. Kıyma bana. Bir şey yap baba. Bir şey yapmayacak mısın baba? Siz kime artistlik yapıyorsunuz lan? Ha?
Aslan damadım benim, aslan. Tam zamanında geldin. Helal olsun sana.
Enişte, yaman adammışsın ha.
Adamlara söyle, alsınlar bunları.
Emrin olur baba.